Sizce neden aynı olayları yaşayan insanlar farklı tepkiler veriyorlar ve hayatlarına farklı şekilde devam ediyorlar? Çünkü olaylar her ne kadar aynı da olsa kişilerin bu olaylar karşısındaki verdiği tepkiler değişiyor. Her şeyin cevabı da çözümü de bizde. Kontrol edebileceğimiz tek şey olaylar karşısında verdiğimiz tepkiler. Yani birinin bizi beğenip beğenmediğini, güzel bulup bulmadığını, bize ihanet edip etmeyeceğini veya yalan söyleyip söylemeyeceğini kontrol edemeyiz. Ama bunlar sonucunda vereceğimiz tepkileri ve bu olaylar üzerinde ne kadar duracağımızın kontrolü de tamamen bize ait. Yani tam da aslında bu yüzden bazı insanlar ayrılıklara, vedalara veya iş değişikliklerine uzunca süreler tepki vermeyip bir şekilde de hayatlarına devam etmeye başlıyorken bazıları da aynı döngünün içerisine sıkışıp kalabiliyor. Burada aslında seçim bize ait. Çünkü bir şey yaşandıktan sonra onu artık değiştirme gücüne sahip değiliz ve o yaşandı ve bitti bir kere. Burada sadece ben kendimde neyi değiştirebilirim? Bu olay sonucunda ben neler öğrendim? Ve bu olayda bana gösterilmek istenen şey neydi? Farkına varmam gereken şey neydi deyip öğrenmemiz gereken şeyleri öğrenip hayatımıza devam etmemiz gerekiyor. Burada demek istediğim şey tabii ki hiç üzülmeyeceksin, hiç tepki vermeyeceksin, işte hiç olmamış sayacaksın değil. Tam tersi, kendine belirlediğin süre boyunca tepkini de verirsin, üzülürsün. Belki kısa bir süreliğine, bir haftalığına hayatını askıya alıp sadece yatağının içinde film de izleyebilirsin. Ama kendine verdiğin süre dolduktan sonra, ki bence bu sürenin çok da uzun olmaması gerekiyor, hayata devam etmemiz gerekiyor. Sadece aslında aynı kişi olarak, sadece artık daha tecrübeli ve daha ayakları yere basan bir versiyonumuzda bir şekilde tekrar hayata devam etmemiz gerekiyor. Herkesin hayatında dönüm noktaları, değişimler oluyor. Ama aradaki tek fark şu, bazıları bunu bir kazanç, bazıları da kayıp olarak görüyor. Bence hayatımızdan çıkan hiçbir şey bizim için bir kayıp olamaz. Çünkü hayatımızda kalması gereken ve bizi gerçekten ileriye taşıyan şeylerin hayatımızdan çıkacağını düşünmüyorum ben açıkçası. Ve aslında içten içe de çıkan her şeyin neden çıktığını ve çıkması gerektiğini de hepimiz biliyoruz. Ama tabii ki hiçbir şey benim söylediğim gibi, yani şu an söylediğim gibi kolay olmuyor. Sindirmemiz gereken, farkına varmamız gereken şeyler oluyor. Ama bunlara farkına vardığımızda da bunu hayatımıza bir şekilde uyarlayıp tamam, ben bu olaydan bunu öğrenmem gerekiyordu. Şimdi ben bunu öğrendim ve bundan sonra karşıma çıkacak şeylere çok daha dikkatli davranacağım, çok daha seçici davranacağım diyerek önümüze bakmamız gerekiyor. Biz neye enerji harcarsak hayatımızda onu büyütüyoruz. Bu kaygılarımız, yani sürekli zihnimizde canlanan düşünceler için de geçerli. Hayatımızda yaşadığımız iyi veya kötü olaylar için de geçerli. Diyelim ki bir arkadaşımızla kavga ettik ve küstük. Bize yalan söylemiş olabilir, ondan beklemediğimiz bir hareketi yapmış olabilir veya sadece anlaşamadığımız için küsmüş olabiliriz. Yaşandıktan sonra bence verilebilecek en doğru tepki ilk önce kendimizi sorgulamak. Neyi nerede yanlış yapmış olabilirim?
Veya bir daha aynı şeyi yaşamamak için şu an kendimde neleri değiştirebilirim? Aynı şekilde karşı tarafı da bir analiz edip durumu biraz anlamak gerekiyor. Ama bu durumu anladıktan sonra da bunu hayatın bir sonu veya bir daha böyle bir arkadaşlık yaşamayacağım diye düşünerek değil. Tamam, bana çok güzel şeyler kattı, çok güzel vakitlerimiz oldu, çok güzel anılarımız oldu. Ama artık aynı şekilde hayata bakmıyoruz veya ama artık bana bunu yaptı ve ben kendime saygımdan dolayı bunu kabul edemem. Artık bu saatten sonra o kişiyi hayatıma alamam gibi sebeplerle bunlardan hangisi ise veya farklı bir şeyse de bunu kabul edip içselleştirip sonrasında da yola devam etmek gerekiyor. Tabii ki ara ara tekrar aklınıza gelebilir, soru işaretleri canlanabilir, bir sürü soru kafanıza gelebilir, kendinizi suçlamaya başlayabilirsiniz, pişman olabilirsiniz, her şey olabilir. Ama ortada sizin değerlerinize yanlış olan ve affetmeyeceğiniz şeyler varsa ve bir kere bu kararı verdiyseniz bu saatten sonra bence yapılabilecek en iyi şey artık o gelen düşüncelere enerjinizi vermemektir. Çünkü diyelim bir düşünce geldi. Bana bunu yaptı ama ben de ona şunu yapmıştım diye gelen bir düşünce var diyelim. Siz bu düşünceye cevap verirseniz, bunun üzerine düşünmeye devam ederseniz bunun arkasından başka bir soru da gelecek. Biz aslında o an gelen düşünceye cevap verdiğimizi zannediyoruz. Ama o düşünceye cevap verince mutlaka arkasından başka bir düşünce geliyor ve bir loop'a giriyoruz aslında. O yüzden bence bu tarz sürekli kendini tekrar eden ve aslında kapanmış, bitmiş ve bir daha açılmayacak konular hakkında sürekli olarak bir cevap verme döngüsüne girdiğimiz zaman ona çok fazla enerji vermiş oluyoruz ve o enerjiyi ne kadar verirsek hayatımızda da o kadar daha fazla yer etmeye ve o kadar daha büyüyerek sorular artmaya başlıyor. O yüzden bence bu tarz durumlarda belirli bir karar verdikten sonra ayrılma kararı olabilir, yeni bir işe başlama kararı olabilir, bir arkadaştan vazgeçme, bir ilişkiden vazgeçme olabilir. Hepsinde bir karar verdikten ve o karardan içsel olarak emin olduktan sonra gelen düşüncelere çok da fazla cevap vermemek lazım. Tabii ki bu işte hiç kale almayacaksınız, onunla ilgili hiç düşünmeyeceksiniz değil. Bu zaten kimse için mümkün değil. Hepimiz düşünüyoruz. Sadece burada önemli olan şey ne kadar düşündüğümüz. Yani bunu günümüzün ne kadarının kapladığı, bunun hayatımızı ne kadar ele geçirmesine izin verdiğimiz aslında burada önemli olan şey. En başta da önemli olan şey bu olaylara verdiğimiz tepkiler derken kastettiğim şey buydu aslında. Diyelim güveniniz kırıldı. Ben bir daha kimseye güvenmem. O da bunu yaptıysa işte herkes bunu yapar diye düşünmek de bizim elimizde. O demek ki böyle bir insanmış. Ya belki böyle değildi ama o zamanın şartları ona bu hareketi yaptırdı. Belki o da pişmandır. Ama bu demek değil ki benim karşıma her zaman öyle insanlar çıkacak diye düşünmek var. Yani iki farklı Düşünce kalıbı var aslında. Biri negatif, biri de pozitif olarak. Yani burada düşüneceğimiz şeyleri de, tepkilerimizi de, buradan alacağımız şeyleri hayatımıza nasıl uyarladığımızı da kendimiz seçiyoruz. Aynı şekilde bir şeye ne kadar enerji harcayacağımızı da kendimiz seçiyoruz. Evet, düşünceler aniden böyle direkt gelebiliyor, hiç beklemediğiniz anlarda gelebiliyor veya aslında kapattığınız bir şey hakkında hiç ummadığınız bir anda bir şey de belirebiliyor. Ama bu şey aklınıza geldikten sonra ona ne kadar vakit harcayacağınız, ona ne kadar bir şeyler kanıtlamaya çalışacağınız sizin elinizde oluyor. Yani gelen bir düşünce ardından o düşünceyi yüze katlamak da bizim elimizde. O düşünceyi sıfıra indirmek de bizim elimizde. O yüzden zaten enerjimizi neye verirsek ona dönüşüyoruz. Yani enerjimizi sürekli aslında kontrol edemediğimiz, artık hayatımızda olmayan şeylere harcarsak sürekli geçmişe takılı yaşarız. Veya çalıştığımız şeyle ilgili ne zaman, ne zaman, nasıl, şunu yapabilecek miyim, şu olacak mı diye sorulara sürekli de enerji harcarsak bu sefer de gelecekte yaşamış oluyoruz. Ama bizim kontrol edebildiğimiz tek şey şu an. Ne geçmişi ne de geleceği kontrol edebiliyoruz. Daha doğrusu geleceği kontrol edebiliriz ama onu sadece şu anda var olarak kontrol edebiliriz. Geleceği düşünerek geleceği kontrol edemiyoruz. Geleceği düşünerek gelecekte olacak hiçbir şeyi değiştiremeyiz. Sadece şu ana yatırım yaparak, enerjimizi kendimize vererek ve enerjimizi şu ana vererek geleceğimizi yönlendirebiliriz. O yüzden yaşadığımız olaylarla ilgili diyelim bir olay yaşadınız, üstünden bir ay geçti, bir aydır aynı döngüdesiniz. Aynı sorular, aynı üzüntü de devam ediyorsunuz. Bu arada demiyorum ki üzülmeyin. Tabii ki üzülebilirsiniz. Kimsenin ne kadar üzüleceğine kimse karar veremez. Bazısı 6 ay üzülür, bazısı bir gün üzülür, bazısı bir hafta üzülür. Bu hepimizde çok değişkendir. Sadece artık tamam, ben düşüneceğimi düşündüm. Benim için artık bu konu kapandı. Ben artık hayatıma daha farklı bir yerden devam etmek istiyorum dediğiniz anda diyelim bir ay boyunca bir olay düşündünüz ve o olay çevresinde aynı döngüde sıkıştınız diyelim. Bir aydan sonraki gün, yani 31. günü değiştirmek bizim elimizde. Bu gerçekten enerjimizi tamamen neye harcadığımıza bağlı. Çünkü hayatta enerjiyi nereye harcıyorsak orayı büyütüyoruz. Kendimizi harcıyorsak kendimizi büyütüyoruz. Negatif düşüncelere harcıyorsak negatif düşünceleri büyütüyoruz. Yani gelen düşüncelere, kafa karışıklıklarına ne kadar cevap verirsek aslında onları o kadar beslemiş oluyoruz. O yüzden bence bu tarz düşüncelerden korunmanın da, kendimizi iyi hissetmenin yolu da bir şekilde kendimize verdiğimiz sözleri tutabilmek ve enerjimizi her ne olursa olsun kendimize döndürmeyi seçebilmekten geliyor. Tabii ki dikkatin dağılabilir, o gün çok mutsuz olabilirsin, o gün enerjin olmayabilir veya bir konuya sıkışıp kalmış olabilirsin. Ama O an onu fark edip tamam, hani benim bunu düşünmemin bana hiçbir faydası yok. Bunun bana hiçbir yararı yok. Ben zaten bunu belki 1000 kere düşündüm. Şu an 1001. kere düşündüğümde hiçbir şey değişmeyecek deyip tam o anda odağını başka bir yere kaydırdığın zaman bir süre sonra zaten o düşüncelerin söndüğünü de fark edeceksin. Şimdi ben düşündüm. Ben ne düşünüyordum acaba diye ve hatırlayamadım. Ama kesin saçma sapan şeyi düşünmüşümdür yani. Ama şu an hatırlamıyorum bile yani ne düşündüğümü. O yüzden enerjimizi neye verirsek ona dönüşüyoruz. Bu hayatta kontrol edebildiğimiz tek şey olaylara vereceğimiz tepki ve kendimiz. Ve biz kendimize yaslanmayı öğrendiğimiz sürece de aslında kimin ne yapacağının çok da bir önemi olmuyor. Çünkü bir insan bir kere kendine yaslanmayı ve kendine yaslanarak ayakta kalmayı, hayatını sürdürmeyi başarabildiği zaman, yani kendiyle mutlu olabildiği ve kendiyle o güveni inşa edebildiği zaman aslında birinin size yalan söyleyip söylemeyeceği, sizden ayrılıp ayrılmayacağı çok da önemli olmuyor. Tabii ki sevdiğimiz insanlar bize bunu yapsın istemeyiz, ayrılsın istemeyiz. Ama öyle bir durum olursa da ben zaten kendimi ayağa kaldırırım. Ben zaten kendimi toparlarım. Ben zaten kendime yeni bir yol yine çizerim diyerek aslında kontrol edebileceğimiz tek şeyi inşa etmiş oluyoruz. O yüzden konu yine dönüp dolaşıp enerjini kendine vermen ve kendinle mutlu olmayı bilmekten geliyor. Bugünün konusu da bu şekildeydi. Umarım sevmişsinizdir. Bir sonraki partta görüşmek üzere.